Buzlar şehrinin gizemli kahramanı. Çok uzak diyarlarda, yılın her mevsimi buz ve karla kaplı bir şehir vardı. Bu şehrin adı, Buzlar Şehri'ydi. Buzlar şehrinde yaşayan insanlar, soğuğa ve zorlu koşullara alışmışlardı. Ama yine de içlerinde bir sıcaklık ve umut taşıyorlardı. Buzlar şehrinin en yetenekli ve cesur kahramanı, Buz Adam adıyla tanınan genç bir adamdı. Buz Adam, buzları kontrol etme yeteneğine sahipti. Bu yeteneğini, şehri korumak ve insanlara yardım etmek için kullanıyordu. Bir gün, Buzlar şehrine büyük bir tehdit geldi. Uzak diyarlardan gelen kötü kalpli bir büyücü, şehri ele geçirmek ve sonsuza dek karanlığa gömmek istiyordu. Büyücü, güçlü buz yaratıkları ordusuyla şehre saldırdı. Buz Adam, hemen harekete geçti. Buzlarını kullanarak yaratıklarla savaştı. Onları dondurdu, parçaladı ve etkisiz hale getirdi. Ama büyücü çok güçlüydü. Buz Adam'ı zorlamayı başardı. Buz Adam, yılmadı. Tüm gücünü ve yeteneğini kullanarak büyücüyle karşılaştı. Uzun ve zorlu bir mücadeleden sonra, Buz Adam, büyücüyü yendi. Büyücünün yarattığı buz yaratıkları da yok oldu. Buzlar şehri, büyük bir tehlikeden kurtulmuştu. İnsanlar, Buz Adam'a minnettar oldular. Onu, şehrin kahramanı ilan ettiler. Buz Adam, bu övgüleri alçak gönüllülükle karşıladı. Asıl amacının, insanlara yardım etmek ve şehri korumak olduğunu söyledi. Buz Adam, Buzlar şehrinde yaşamaya devam etti. Yeteneklerini, insanlara yardım etmek için kullanmaya devam etti. Buzlar şehri, onun sayesinde, her zaman güvende oldu. Hikaye burada bitiyor.